Hafta kazandığımız Kocaeli maçından sonra iç sahada yüzde yüz kazanmayı istediğimiz bir maçtı. Ama geçen haftaki görüntümüzden de uzaktık. Hem bunu oyun olarak söyleyebilirim, hem dinamizm, enerji olarak söyleyebilirim. Çok iyi oynayamadığımız bir maç. Aslında bizim için bir karar maçıydı. altı puanlık maçlar oynuyoruz ama bir maçımızın da eksik olduğunu düşünürsek bizi çok daha farklı yere taşıyabilecek bir maçtı. Değerlendiremedik bu şansımızı. Çok yoğun bir periyottayız. E, ileride çok arayacağımız iki puan kaybettik. E, bu oynadığımız maçın çok iyi analizini yapıp e, önümüzdeki maça çok daha iyi hazırlanmamız gerek. E, sonuçta penaltı kaçtı yani. Baktığınızda üçüncü kaçırdığımız penaltı e, tabii çok önemli. E, ama penaltı bu, kaçar. Her oyuncu kaçırabilir. E, oyuncuları da böyle bu şekilde hani e, baskı altına almak ya da suçlamak hani benim tarzım değil. Olabilir, gol kaçtığı gibi penaltı da kaçar. Kendi kalene gol de atabilirsin. Futbolun içinde bunlar var yani. Yani galibi, galip gelemememizin tek sebebi o kaçan penaltı değil.
Başka teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hocam görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizim için deplasmanda alınan puan önemli. İçeride iç sahada alınan puanlar önemli. Yani puansız geçen her hafta kayıp. beş haftadan beri yenilmeyen bir takımımız var. E, bu da bizi sevindiriyor. Bugün golsüz bitti. E, takımın mücadelesinden, oyun e, düşüncesinden e, son derece memnunum. Tabii oyuncularıma teşekkür ederim. Boluspor'a da kalan maçlarında e, başarılar dilerim.
Soru var mı? Yok. Teşekkürler. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederim.
Bolu'nun en çok takip edilen haber sitesi biz bolulular nokta com'a gelin, Bolu'dan haberiniz olsun. Son dakika gelişmeleri, en sıcak haberler ve güncel detaylar biz bolulular nokta com'da. Bolu'dan haberiniz olsun.